Biz Türkiye Ulusal Alerji ve Klinik İmmünoloji Derneği olarak ülkemizde uluslararası bir alerji immünoloji kongresi yapmayı çok arzu ediyorduk. Bu konuda işbirliği yapabileceğimiz bazı uluslararası dernekler vardı. Bu görüşmeleri yaparken Dünya Alerji Organizasyonu ile konuştuk ve onlar da bu fikre sıcak baktılar. Bunun ardından da çok uzun soluklu bir süreç başladı. Ta iki bin on beş yılından itibaren biz şimdi gerçekleştireceğimiz Dünya Alerji Kongresi için çalışmalara, tanıtımlara başladık. Gittiğimiz uluslararası kongrelerde hep sunumlar yaptık. O derneğin yönetim kurulu ile görüştük ve İstanbul'da bir dünya kongresi nasıl oluru onlara anlatmaya çalıştık. Bu sunumlarımızda, bu görüşmelerimizde de başarılı olduk ve bu kongre için tarih belirlendi. Ancak bu çok zorlu bir süreçti. Bir dünya kongresi yapılıyor. Dünyadaki, özellikle de ülkemizdeki ve çevre ülkelerdeki şartların buna çok uygun olması gerekiyordu. Ne yazık ki ülkemizde bir dönem çok üzücü terör olayları gerçekleşti. Bir ertelenme yaşadık böylece. Onun ardından yine tam hazırlıklar başlamıştı ki tüm dünyayı sarsan pandemi süreci gelişti. İki yılımızı aldı neredeyse ve pandemiyle ilgili de etkiler azalmaya başlayınca biz artık Dünya Alerji Kongresi hazırlıklarına start verdik ve çok mutluyuz ve çok gururluyuz ki yaklaşık bir hafta sonra iki bin yirmi ikide on üç on beş Ekim tarihleri arasında İstanbul'da bu kongreyi gerçekleştiriyor olacağız. Ülkemizde uluslararası bir kongre yapmak gerçekten çok önemli ve çok gurur verici bir olay. Alerji alanında ülkemizde yine derneğimizin gerçekleştirdiği Avrupa Alerji Akademisi ile iki bin on bir yılında bir kongre düzenlendi ve çok başarılı geçti. İşte şu anda hazırlıklarının son aşamasında olduğumuz Dünya Alerji Kongresi de yine derneğimiz ve Dünya Alerji Organizasyonu'nun işbirliğiyle ülkemizde yapılacak olan ikinci büyük bir e, kongre. Bizi e, heyecanlandıran ve mutlu eden yanı e, dünyanın birçok ülkesinden değerli meslektaşlarımızın katılacak olması ve kendi üyelerimizin de çok büyük bir çoğunluğunun yine bu kongreye gelecek olması ve alerji immünoloji alanındaki çok değerli bilim insanlarının, fikir liderlerinin bizim üyelerimizle buluşuyor olması.
Ee, özellikle e, dernek yönetim kurulu olarak arzu ettiğimiz bir konuda genç üyelerimizin bu kongreye katılımını maksimum düzeyde sağlamaktı. Ee, bunu başardığımızı sanıyorum. Bizim yüz seksen üyeden oluşan bir genç kulübümüz var ve genç kulübümüzün e, yaklaşık üçte ikisini biz bu kongreye davet edebildik. Burslar verdik ve böylece genç üyelerimiz tüm oturumları izleyebilecekler. Özellikle kongredeki junior oturumları, gençler için olan özel oturumlara katılacaklar. Bazıları oralarda konuşmalar yapacak, sunumlar yapacak ve böylece İstanbul'da e, uluslararası bir kongrede tüm meslektaşlarımızla, tüm dünya ülkelerinden gelen meslektaşlarımızla bir arada olma fırsatını bulacağız. Bu nedenle çok mutlu ve heyecanlıyız.